Aradan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben Onur. Bugün biraz Stars videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, aha benim bir arkadaşım bu. Arkadaşlar bu da arkadaşım. Arkadaşlar bugün ben Onur, benim kardeşim uyuyor, annemle kardeşim çarşıya gitmişler. Ben evde tekim. Bu arada ben hastayım. Kusura kalmayın, geçmiş olsun da alırız. Arkadaşlar bugün sizlere hem görev hem de şuradaki kupalara girelim. Şöyle ki 500 almaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü bakın Tayı var ya arkadaşlar. Şöyle girelim. 48 kaldı, bunu alacağız. Ondan sonra buradan ben Mix'i alacağım arkadaşlar. Bu da benim arkadaşım. Bizim bir arkadaşımız da. O zaman biz videoya geçelim. Şöyle bakalım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben zaten biliyorsunuzdur, ben olur. Şimdi ilk görevimiz kimden başlasak? Ben en iyisi sırayla gitsem mi ya? Ben en iyisi Dayman'la oynayacağım. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar. İlk birinci maçımıza başladık. Arkadaşlar bu arada ben Alper'e de söylemiştim. Dedim çarşıya gitmeyin. Çarşıya sen çarşıya gitme, video çekeriz diye. Gitti yine de. Ben tek kaldım. Ben de video çekmek istedim. Şimdi kaç bu arada? 28. Böyle. Hadi. Çok iyi. Şöyle bunu da alalım. Ne haber lan Penny? Oğlum Penny, ben seni öldüreceğim. Gel buraya, gel buraya. Çok iyi aldık. Hayır. Oh, kazandık. Arkadaşlar birinci turumuzu kazandık. Evet. Bu arada bakın görevler arkadaşlar doluyor. Evet şimdi şunu da alırsak o zaman ikinci tura geçelim. Evet arkadaşlar ikinci turumuza başladık. <coughs> Herkeste var ya aşamalı mod var arkadaşlar. Ben aşamalı mod oynamıyorum. Çünkü sevmiyorum da normal görevleri yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bu kutuları kıralım da. Ulan Alper keşke olsaydım var ya, birlikte olurduk. Ben öleceğim. Allah arkadaşlar ikinci turumuz yanlış geçti. Eksi 2 yedim ya. Neyse devam edelim. Bekleyin. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurdum da parmağım. Şöyle.
Bu arada arkadaşlar 2'de 1'e demeye de çalışacağım. Birincisini eksi 2 yedik ya. Şöyle. Bunları da alalım. Bir alalım. Gel lan buraya Emgo. Dur şunu, Allah öleceğim, dur ya. Bizim arkadaş öldü. Gel buraya, gel gel. Oy. Çok iyi patlattık. Gel bir aşamaya. Hadi. Ölecekti. Hayır. Ah. Vur. Kralsın. Arkadaşlar tam diyecektim yine ölecektik ama bizim arkadaş geldi. Ölme dur, ben geleceğim. 2 1 geldim. Şimdi şöyle Allah'a. Abicim bir dur be kardeşim. Sen öldürmem de sen niye benim arkadaşımı vurdunuz? Alın lan size. Ancak kaçarsınız be kardeşim. Gel gel. Al. Başka ne istersiniz? Alın size. Ay ben de öldüm. Arkadaşlar ne oldu az önce ya? Neyse çıkalım. Evet. Aile alamadım mı bunu ya? Bu ne kadar kaldı? Şu 500 almaya çalışalım arkadaşlar. Ay bayağı hasta oldum arkadaşlar. Lütfen yorumlara geçmiş olsun yazabilir misiniz? Onur abi diye. Evet şöyle. Arkadaşlar bayağı videoya gelmiyor çünkü hastayım biliyorsunuz. Short blend'i çekecektim. Arkadaşlar mutlaka abone olun. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Aramızda 41 kişi abone olmuş. Çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar 50 abone olalım ki size canlı yayın oyunla canlı yayın açabiliriz. Lütfen arkadaşlar. Yani toplam 9 aboneye daha ihtiyacımız var. Lütfen arkadaşlar. Önceden 31 olmuştu. Sonra da şey yaptım arkadaşlar. Hadi siz söyleyin ya. Bir abone yapmışsınız. Allah Allah. İzleyelim de. Şimdi evet hesaplaşma. Gel buraya gel gel. Mortis. Oha. Canımı bir bıraktı şerefsiz.
Mortis abi. Lan gelsene. Oğlum ne yapıyorsun ya? Bir yardıma gel. Ah, ölecek şimdi. Lan Mortis canımı bir bıraktı ya. Ulan Mortis, terbiyesiz Mortis. Heh. Sonunda bunu da aldık. Şimdi bu 500 almamız lazım arkadaşlar. Acaba alabilir miyiz? O zaman geçelim. Arkadaşlar şöyle. Herkes aşağıda mod var. Şöyle. Arkadaşlar, aranızda PUBG diye bir oyun var, biliyorsunuzdur. Onu oynayanlar var mı ya? Ben oynuyorum arkadaşlar ama videosunu çekmeyeceğim. Çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Abi Onur abi ya da Onur çek diye. Şöyle. <clears throat> Eyvah. Hayır. Abi niye doğru düzgün gün geçmedi? Hadi be. Bekleyin. Arkadaşlar, sanki bizim kapı çaldı gibi ikide bir durdurdum da. Şöyle. Bunları da böyle kıralım. Lan dur. Al al al. Lan. Hayır. Kanka lütfen ölme. Karma. Hadi karma. Hadi. Alırsın. Çok iyi. Bir dakika, ben bu namussuzu bir öldürek. Değmedi bombaya. Evet arkadaşlar. Aldık. Sonra onun arkadaşı nerede? Evet. Öldü. Bizim arkadaş. Dur, ben şunları alabilir miyim ki ya? Aha. İyi oluyorum. Evet, çok iyi. Şunu da. Çok iyi. Çok iyi oynadık. Çok arttı. Arkadaşlar, ben sanki bunu bu videoda alamayacağım. Öbür videoda bu arada arkadaşlar gidersek şurada gizemli de var burada. Sonra da bakalım başka, burada da 925 var, öyle öyle gidiyor. Oo arkadaşlar, bakın 1000'e gelirsek efsanevi veriyormuş. Güzel. Şimdi güçlendirebiliriz.
Şöyle tamamdır. O zaman arkadaşlar bu video biraz değişik oldu ama yine de izleyin. Son turumuza geçiyoruz. Arkadaşlar başladık. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bir kişi yorumlarda yazmış. Demek ki Şeyma Gündüz diye bir neydi adı ya, takipçimiz varmış. Yorumlara Granny oynamamızı istemiş. Tamam, tabii ki de sizi kırmayacağım arkadaşlar. Tabii ki de Granny videosu çekeceğim. Eğer Alper de gelirse onunla kardeşimle birlikte çekeceğim. Şöyle Allah öleceğim. Neyse sıkıntı değil. Ama Granny sizin tüm bölümlerini çekmemi istiyorsunuz. Granny 3, Granny 2, Granny 1 filan. Tek tek yavaş yavaş çekeceğim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Çık çık.